Ve çam ağacı yapıyoruz. Yılbaşı çam ağacımızı.
Ne yapıyorsun anne?
Çam ağacı yapıyorum. Bak böyle yapmamız lazımdı. Gördüğün gibi. Bu da benim çam ağacım.
Anne. Anne ben bir tane daha yapacağım.
<laughs> İşte çam ağacımız ve şimdi istediğimiz gibi süsleyelim. İstediğimiz gibi süsleyeceğiz.
Anne.
Bak böyle yapman gerekiyor. Nasıl çam ağacı? Ve şeyini kırmızıya yapacağım. Şimdi kırmızı olsun. Kocaman bir kırmızı olsun. Çam ağacının tepesinde turuncuyla da gövdesini boyayacağım şöyle.
Anne. Anne. Ay. Sarı olur sarı.
Sarı mı olur? Ama ben kırmızı olmasını istedim.
Ben sarı olur derim ya.
Şuralara da seninki de şöyle de kırmızılar koyacağım çam ağacının kenarlarına.
<laughs> Anne çek şu boyaları geliyor.
İşte bu da benim çam ağacım.
Dikkat et. Alo.